Herkese selam. Bugün e, sizden gelenleri çözüyorum. Bir öğrencim yüklüce merkezler, üçgende merkezler. O konudan göndermiş. E, valla aslında genel olarak zorlanılan bir konudur. E, üçgenin yardımcı elemanları ünitesinde dokuzuncu sınıfta anlatılıyor şu anda. E, yani bu diklik merkezi, kenar orta dikmelerin kesim noktası, işte çember merkezi, bunlar nedir, bu merkezler nedir? İşte birkaç soru göndermiş. Hadi hep birlikte bir bakalım. Şimdi bak ilk soruda ne diyor? Bana demiş ki R noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. Şimdi kenar orta dikmeler yani ne bunlar? Bunlar köşeden gelip R'den R'ye kadar gelmiş ama tam R'den doğrusal olmak zorunda değil. R'den ben K M kenarına mesela bir dik indirirsem kenarın orta, orta yani şu ikisini eşit kılıyor ve dik. Tekrar diyorum bu T noktası olsun mesela. L R T doğrusal olmak zorunda değil. Yani doğrusal gibi çizilmiş ama ona ne olur dikkat. Ben buradan aşağı dik indirdiğimde orta dikme indiriyorum ama doğrusallık sağlanmayabilir. Yani köşeden gelen bir e, yardımcı doğru değil bu. Doğru parçası değil. Yani açıortay, kenarortay ve yüksekliklerden birisi değil biliyorsun onlar. Doğrusu olmak zorunda. Yani ben buradan bunları çektiğim zaman işte bu görüntü oluştu. Kenar orta dikmeler bu. Peki bu nokta ne noktası o zaman? Yani buradan ne sonuç çıkarabilirim? Buradan şu sonucu çıkarabilirim işte. Bu her bir kenar bu üçgende K L, L M ve M K birer kiriş olarak düşünülürse işte bu kirişlerin, şunu tutup kaydırırsam azıcık da büyüteyim. İşte bu çevrel çember merkezi olarak karşıma geliyor. Tamam, çizimde pek R merkeze konmuş gibi değil, kabul ediyorum. Çünkü üçgen kenar orta dikmelerin kesim noktası yani öyle bir çizilmiş. Ee, Ö S Y M mutlaka sınav sorularında daha düzgün çizmeye gayret ediyor. Sonuç K L, L M, M K e, kiriş olduğu için merkezden kirişe inen dikler eşittir. Peki buradan nasıl bir sonuç çıkarırım? E o zaman madem R merkez, çember de K'dan, L'den ve M'den geçiyor. O zaman bu üçü de yarıçaptır. Bu üçü de yarıçaptır. O zaman iki x artı bir eşittir üç x eksi dörtten ben x'i bulurum. X eşittir beş geldi. E aynı şekilde o zaman yarıçap dediğim şey on bir mi oluyor? Kontrol edelim. on bir. E o zaman şu da on bir. X'e beş dersem y'de altı oluyormuş. Geçtim. Kabul mü? Y kaçtır diyormuş zaten. Devam. Next. Bakalım sıradaki soru.
A B C üçgeninde E diklik merkezidir. Bak bu sefer diklik merkezi diyor. Şimdi doğrusallık muhakkak olmak zorunda. Burada şu doksan dereceyi öğrencim çizmiş herhalde. Bir doksan derece bilgisi yok. Peki, peki. O zaman E'den, köşeden gelip E'den geçen, yani diklik merkezinden geçen tüm çizgiler dik olarak inmek zorundadır. Yani şu şekilde. A'dan çizdim E'ye. E'den gittim doğrusal olarak şekilde kenara değdim. Aha da bunları muhakkak doksan derece olma zorunluluğu vardır. Unutma, üçgende dikler, yükseklikler, açıortaylar ve kenarortaylar tek bir noktada kesişir. Üçgenin içinde tek bir noktada üçü de kesişir. Bu özel bir durumdur. Yani üçgenin neden bu üçü için aynı noktada kesişiyor olması hakikaten keyiflidir. İşte bununla ilgili merkez soruları ortaya çıkmış. Peki burada sorun şu: B E D doğrusal mı? B E D doğrusal mı? Yoksa E'den sonradan şöyle bir dik mi inmiş? Ya da dik miymiş o? Burada böyle bir sorunumuz var. Yani bu soruda bir belirsizlik hissediyorum. Ee, bir daha şöyle bir bakayım. B E D'nin doğrusu olduğunu söylememiş. Ama bizim aslında şuraya doksan diye diyebilmemiz lazım ki sorulan B E D mi? Evet. Yani bunun doksan olup olmadığına emin değilsem ben bu soruyu çözemem. Sonuç, soruda bir hata var. B E D'nin doğrusallığını evet bak hiçbir şekilde e, sağlamamış, onu korumamış. B E D'nin doğrusallığını bir şekilde söylemesi, e, göstermesi lazımdı. Ama biz B E D'nin doğrusal olduğunu düşünürsek bu soruyu çözeriz. Gördüğüm kadarıyla bir benzerlik gözüküyor. Hemen bakalım. Şimdi dikler geldi. Pisagor yapalım diye değil. Yani üç altı Pisagor'unu yapıp A E'yi bulursun ama yani güzel bir Pisagor da değil. Tam sayı değil. üç yedi falan. Ve X'e doğru nasıl gideceksin B'ye? Burada en güzel geçiş doksanlar bol bol var madem açı doldur benzer üçgenlerdir. Bir bakalım. E, çok fazla doksan var çünkü. Hemen bakalım. Şuna A dedik. Şurası doksan eksi A olsun. E, ters açı doksan eksi A. Şu da A. Bak bu iki üçgen benzer geldi ama bu üçgen çok boş. Kenarları çok boş. Benzerliği orada yapmayalım. Bak şu doksanları kullanalım. A doksan. O zaman şu da tamamen doksan eksi A mı? doksan eksi A. İşte şimdi hangi iki üçgenin kenarları çok çok dolu, en az iki kenarı dolu olan iki üçgenin benzerliğini yapmak sana avantaj sağlar. O da benim gördüğüm üç ile yedi var şurada. Bir kere E D C'yi mutlaka alacağız. E D C üçgeni ile neyi benzetelim? Hmm, tamam. X'i içeren A B D üçgenini. A B D üçgenini benzetelim hakikaten. A D B pardon. Hani sıralaması önemliydi ya. A D B üçgenini benzetiyorum.
Yani bak köşeleri yazdım. Dikkat o yüzden. E, o zaman küçük üçgende A'nın karşısı e, üç bölü büyük üçgende yani A D B'de A'nın karşısı altı. Hmm, bezelye oranı bir bölü iki geldi. E D C'de doksan eksi A'nın karşısı yedi. Burada doksan eksi A'nın karşısı x artı üç. Görüyor musun bak x ve üç şurada. X artı üç. Tamam. Bu iki katıdır. Bu da iki katıdır. O zaman on dört olacaktır. X eşittir on bir. Yalnız tekrar ediyorum. B E D'nin doğrusu olmasını söylemeliydi. Bu sorunun bu haliyle hatalı bir soru diyebilirim. Peki. Orta dikmelerin, ha bunu çözdük. Heh. A B C üçgeni D noktası çevrel çemberin merkezi. Çevrel çember merkezi. Ha, birinci sorudan vardı. Kenar orta diklerin kesim noktası. Yani merkez çember merkezi olunca kiriş oluyorlar. E o zaman ben şunu diyebilirim. Adam D'den dik indirmiş bak. İki eşit parçaya bölecektir. Kenar orta dikme. Dik indirmiş on altı olacaktır. E, sorduğu yer D K mı? Tamam tamam. O zaman şu D C bizim kurtarıcımız olur. Yani ben burada Pisagor, iki Pisagor karşılıklı. on kök üç, on kök üç Pisagor'u yirmi oldu. Kök iki katı on iki, on altı, yirmi Pisagor candır. Devam. Yine diklik merkezi ikinci soru gibi, yani köşeden geliyor, oradan geçip doğrusu olarak inerse dokunduğu yer doksan derece. Zaten öğrencim de yapmış bak, çizmiş A D, devam ettirdik tık doksan. Şimdi bir tanesini çizmek de olmaz. Açı sorularında hepsini çizeceğiz. Çünkü her bir doksan sana açı doldurma e, hakkı veriyor ve seni destekliyor. Bak B A D'ye soruluyor. Sorulandan da yola çıkalım. Bak doksan, şu açıyı bulursam soru biter. Bu açıyı da şuradan bulurum. Bitti işte. elli, şu B H olsun. B H C üçgeninden buldum elliyi. Yani dik üçgenleri gözlüyorum. doksan, seksen, on. Aman easy'ymiş. Herhalde Edirne'de o var. Gördün mü? Hiçbir şey yok. Yeter ki uzat gitsin. K noktası yine diklik merkezi. Diklik merkezi uzat uzat uzat. uzat. Hiç, hiç bakmam bile. Açı soruyor. Diklik merkezi git doksan derecelerden sonra açıları topla. doksan dereceleri önce bir indir. Açıları topla sonra. Topla dediğim yani hasat et gibi. Harvest mıydı? Peki. Bak doksanlara bakalım şimdi. Ha şurada otuzdan başlayalım. otuz, doksan, altmış olacak. O zaman x kırk oldu. X'e yaz kırkı. Eksi. E altmış, doksan bak Z'de otuz oldu. C şu H olsun. C H B üçgeni bak. altmış, otuz. Z'de otuz oldu. Yardır. Güzel. E, Y'ye ne kaldı? Şu an Y şurada. Tamam doksan, yetmiş, yirmi de Y'ye kaldı.
Kolaymış değil mi? Yani açıları devam ettir. E, köşelerden gelenleri devam ettir. doksan dereceleri koy. Soru her türlü bam ve güm. Hmm. Tamam. Şimdi A B eşit A C'yi vermiş şurada. Gördüm. Şurada vermiş ya. Soruları biraz daha keşke daha böyle <laughs> tatlı gönderseymiş. Hani izlemesi ve çözmesi biraz daha kolay olurmuş. Peki doksan bir açı doldurduk bakın. kırk beş ve şurada A B eşit A C sekiz vermiş. Tamam. Şimdi bilen biliyor. Bilen biliyor. Yapan yapıyor tabii ki. İkizkenar bir üçgende tabanda alınan herhangi bir noktadan indirilen diklerin toplamı, hakikaten öyle bak, indirilen diklerin toplamı bir dike eşit. Hangi dike ama? Çizilen soldan ya da sağdan. Yani e, ikiz olan, eşit olan kenarlara indirilen diklerden birine eşittir. Bu x artı y'dir. Şimdi bu kural, a doğru ya burada bu vardı falan diye. Neden peki? Yani bu böyle kuralı bak böyle bunun. Buradan yapılır işte deyince olmuyor. Öğrencinin aklında öyle kalmıyor maalesef. Bunun sebebiyle e, bağdaştırırsak çok daha kalıcı orta bellekte yerini alıyor. Bak şöyle yapıyorum. Şimdi F'den D'ye getirmiş ya. O zaman ispatı da yeşille yapalım. F'den D'ye getirmiş ya. Uzattım ben bunu. Böyle uzattım. Gidiyor. Sonra baktım doksan doksan var. Bak bunlar birbirine paralel oldu. Şunu da çiziyorum o zaman dik olarak. Yani ben kafama göre bir dikdörtgen oluşturdum. Olur mu? Oluşturun. doksan, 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 şurada doksan. Şimdi ikizkenarlı kullanıyorum. İzle ne olur? A dedim. Şurası doksan eksi A. Ters açı doksan eksi A. Ve şurası da A oldu. Çünkü burası doksan. E, ikizkenar üçgende şunun tamamı da A. Aa, açıortay. Şimdi açıortaydan kollara inen dikler eşit değil mi? Yani D E, D H olsun şurası. D H'e eşit değil midir? Yani ben şuna kırmızıya geçersem şuna da X demez miyim? E dikdörtgen demiştik başta. Ta F'den H'a kadar X artı Y ise bu arkadaş da X artı Y olur. İspat buradan geliyor. E zaten doksanın karşısı sekiz ise kırk beşin karşısı dört kök ikidir. Yani çözüm zaten kolay. Hani cevabı bulmak kolay. Ama neden geldiğini, nereden geldiğini bilmemiz daha kalıcı hale getiriyor. Peki devam. Hmm, eşkenar üçgenimizde biraz yaklaştıralım. P E üç, pardon, bir şeyler oldu. Heh, biraz yaklaştı. Tamam. Kök üç, A F sekiz. Ha, şu parçaya sekiz vermiş öyle. P D de eşitmiş F. Hmm. Eşkenar üçgen. Tamam peki. Şimdi eşkenar üçgende de bir muhabbet vardı hatırla. Ee, herhangi bir noktadan indirilen dikler toplamı bir dike eşit muhabbeti vardı. Yalnız burada Şunu kullansak daha güzel olmaz mı? P D P E'ye eşitmiş bak. Bak bak bak. Bu niye böyle? Hmm. O zaman şöyle bir dışarıya doğru yazayım da. Şunu da çok küçük küçük kök üç. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. Bak şunu söyleyebiliriz. C'den C'den P'yi birleştir. C ile P'yi birleştir. Tamam. Şuralar altmış. altmış. Ee, burada sorun şu. C P F doğrusal mı? C P F doğrusal mı? Bunu pat diye bilemeyiz. Pat diye bilemeyiz yani. Peki sen sağ kök üç inmiş, sola kök üç inmiş dik. Bunlar eşit. Aa, o zaman şuraya açıortay der misin? Dersin. Eşkenar üçgende o zaman otuz otuz mu bunlar? Evet. Hepsi altmış. E otuz, altmış, doksan üçgeni mi C F A? E o zaman C F yükseklik olmalıdır. C P F doğrusaldır. O zaman iki tane küçük otuz, altmış, doksan üçgenim var. Bir de büyük büyüğe bakarsam soru bitmiş olur. Gözüken o. otuzun karşısı kök üç, doksanın karşısı P C iki kök üç, D C'de üç. Kabul. Ama bak A F'yi vermişti değil mi? İşte A F'yi de kucaklamış oluyoruz. otuzun karşısı sekiz büyükte, doksanın karşısı on altı olur. Yani A D'ye on üç gelir. Büyük ihtimal A D'yi soruyordu burada. Yok, şıklarda yok. P F'yi bulalım bakalım. Ha, ne sorduğu da belli değil çünkü. sekiz kök üç, iki kök üç burası, altı kök üç. O zaman F P'yi soruyordu. Yani biz burada C P F'nin doğrusallığını ispatlamış olduk. Nasıl? Şu ikisini eşit verdiği için açıortay deriz. Devam. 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 K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. Tamam. Yani dik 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 inmiş. İşte burası beş. İşte burası altı. Tamam, güzel. O zaman şurası da beş tabii ki. Dik ve kenar orta. K D'yi soruyor. K D'yi soruyor. Ha bu ikizkenar. Bak on on vermiş çatıları. O zaman o zaman ben yine A ile K'yı birleştirdim. Birleştirdim. Tamam mı? Şöyle bakıyorum şimdi burada. Buralar doksan, doksan. Bakıyorum ki buradan şurası beş olduğu için yani beş oldu. Burası da beş oldu. O zaman bu iki üçgende bir şeyler mi var diye düşünüyorum bir yandan hani. Bak şimdi A E beş, A F beş birer kenar aynı. A K'lar ortak. İkinci kenar aynı. doksan dereceler var. Bir de açı. Kenar, açı, kenar mı oldu sana? Bu iki üçgen eştir. Aslında bir önceki yaptığımız soruda da öyleydi. Yani bunun açıortay olduğunu söyler.
Yine dikler iniyor. İndiği yerlerden açıortayın oluştuğu yere kadar eşitse yani beş beş yine açıortay diyebilirdim. Deminki gibi de anlatılabilir. Eş iki üçgen gibi de anlatılabilir. İkisi de doğrudur. E açıortay o zaman büyüğe bak. İkizkenar değil mi büyük? Peki. Açıortay aşağı inmiş. doksan ve kenar ortay daki oluşmuş. Daki neydi? Dik, açıortay, kenar ortay, ikizkenar. İkizkenar üçgen olduğunu biliyordum. Baktım kenar ortay dik zaten. E açıortay da gelir. O zaman A K D, A K D doğru. A K D doğrusal olmak zorundadır. Yine bu üçgenin doğrusallığını ispatlamış olduk. Peki şimdi x'e doğru nasıl ineceğim? Hmm, altı, sekiz, on, sekiz eksi x. Kabul. Ne yapacağım peki? Ben bu doksanları üç tane dört, dört, yani altı da üç tane doksanım var. Ne yapacağım bunları falan derken tabii ki açı doldurmak yardımımıza koşuyor. Unutma geometride başın sıkıştı, açı doldur. Açıları bir gıdıkla. A doksan, doksan eksi A iki tane benzer üçgenim. Küçük büyük bak. Küçük bölü büyük. Küçük de A'nın karşısını yaparız. doksanın karşısını yaparız. Tamam yeterli mi oldu? doksan eksi A'yı da yazalım peki. Şu doksan eksi A olsun. Şu doksan olsun. Çünkü A'ların karşıları boş mu? E bakalım işte neyse hepsine bakalım. Küçük de doksanın karşısına sekiz eksi x. Büyük de doksanın karşısına on. Küçük büyük tamam değil mi? Yani A E K üçgeni ile A D B üçgenini benzetiyorum. Küçük büyük dediğim o. Küçük de doksan eksi A'nın karşısı beş. Büyük de doksan eksi A'nın karşısı tamamı. Yani sekiz. altmış dört eksi sekiz x eşittir. elli, on dört, yedi bölü dört geliyor. X var, var, var. Olay budur. Sanırım tamam. Evet. Olayımız bu. Yani merkezler dediğimiz şey aslında pek bir e, zorluğu yok. Sadece sürekli ezberler. Sürekli bu şöyleydi, bu demek böyleydi, şöyleydi dersen olmaz. E, lütfen neyin nasıl olduğunu araştır. Yani neden işte çember merkezi deyince açıortay kesim noktası oluyor? Niye çevrel çember merkezi a, kenar orta dikmelerin kesim noktası oluyor? Diklik merkezi e, üçgenin üzerindeyse o üçgen neden dik üçgen olmak zorunda? Bunları lütfen çizerek bol bol etüdünü yap, e, oturtmasını yap. Anlaştık mı? E, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.